Merhaba arkadaşlar, BİLSEM sınav sorularının bölüm 2'si ile birlikteyiz. Biliyorsunuz geçen seneki sınav sorularını bir önceki bölümde, daha doğrusu benzerlerini çözmüştük. Bu bölümde de 2015 yılının sorularının benzerlerini çözmeye çalışacağız. Soru 1. Değerli arkadaşlar bakınız burada 18 karenin içinde köşelerde sayılar var. 10 karenin içinde köşelerde sayılar var. Aynı şekilde soru işaretini soruyor. İşte bu köşedeki sayılarla içerideki sayı arasında bir ilişki var. Köşelerdeki sayılarda bir işlem uygulanmış. Yani bir şekilde bu köşe içerideki sayılar hesaplanmış. Yani arkadaşlar bu soruyu çözerken bakalım nasıl bir ilişki kurulmuş. Şöyle yapılmış arkadaşlar. 5 ile 6 çarpılmış 30. 3 ile 4 çarpılmış 12 çıkartılmış 30 eksi 12'den 18. Aynı şekilde 6 kere 4 24. 7 kere 2 14. 24 eksi 14'ten 10. Cevap zaten geliyor. 17 çarpı 2 34. 3 kere 10 30. Cevap 4 arkadaşlar. Biz çözümü tekrar verelim. Evet. Bakınız. Çaprazlama çarpımı var. 5 kere 6 30. 3 kere 4 12. Çıkartma yaptık. 18'i bulduk. Aynı şekilde 6 kere 4 24. 7 kere 2 14. Az önce anlattığım şeyi tekrar söylüyorum. Konu pekişsin diye. Ve sonra da arkadaşlar çaprazlama çarpılıp çıkartma yaparsak cevabı 4 buluruz. Adana arkadaşlar. Değerli arkadaşlar diğer soruya geçmeden önce fragmanı verelim. Yandaki şekildeki küp 125 eş küçük küpün birleştirilmesiyle oluşmuştur. Bu büyük küpün tüm dış yüzeyi kırmızıya boyanmıştır. Buna göre aşağıdaki ikinci ve üçüncü soruyu cevaplayalım. Değerli arkadaşlar, soru 2. Küçük küpler dağıtıldığında sadece bir yüzeyi kırmızı boyalı kaç tane küp olur? Hemen şekilden anlaşıldığı üzere arkadaşlar bakınız. Mesela şunu işaretlediğim küpün yüzeyi ne oldu? Tek bir yüzeyi boyanmıştır. Mesela şuradaki tek yüzeyi boyanmıştır. Veya şuradaki efendim tek yüzeyi boyanmıştır. Küpün ön yüzeyinde boyalı kısımlara bakalım. Sadece bir yüzü boyalı kısımlara bakalım arkadaşlar. Animasyonla verelim. Bakın maviyle takip edin. Mavi küçük kareler ön yüzdeki küplerin boyalı olan bir yüzünü gösterir. 9 tane var. Aynı şekilde bu küpün, büyük küpün sağ tarafına bakalım. Bak oklar gelecek şimdi arkadaşlar. Evet, okları takip edelim. 9 tane yine sadece bir yüzü boyalı küpler var. Küpün 6 yüzü olduğuna göre değerli arkadaşlar toplam 54 tane küçük küp vardır. Sadece bir yüzü boyalı olan.
Değerli arkadaşlar, soru 3'e bakalım. Küçük küpler dağıtıldığında 3 yüzeyi kırmızı boyalı kaç tane küp olur? Efendim köşedeki şu arkadaşlar, şu küpü görüyorsunuz. 3 yüzeyi boyalı kırmızı. Aynı şekilde şuradaki bakın 3 yüzeyi boyalı. Bunları okla gösterelim arkadaşlar. Evet bakınız. Evet, köşedeki küplerin sadece 3 yüzeyi boyalıdır. Üstte 4 tane, altta 1, 2, 3. Bir de arkada var arkadaşlar şu aşağı 4 tane. Toplam 8 tane küpü, 8 tane küpün 3 yüzeyi boyalıdır değerli arkadaşlar. Daha güzel ve yeni videolarda buluşmanın sizlerin izleme ve beğenme oranınıza bağlı olduğunu tekrar belirtiyor. Başarılar diliyorum.